Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve altmış birinci Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusu başladı. Dıştan yüklenen on numaralı Turbo hemen liderliği aldı. İçinden iki numaralı Dayala peşine takıldı bir boy kadar. on numaralı Turbo önde, beş boy kadar geride. üç numaralı Haberkan'ı izliyorum. Onun da iki buçuk boy kadar gerisinde bir numaralı Çırağan var. İlk viraja doğru on numaralı Turbo liderliği içindeki iki numaralı Dayala'ya kaptırmama uğraşlarında Dayala da ısrarla onun peşinden ayrılmadı. iki bin geçilirken bu ikili grubu yaklaşık yirmi metre kadar böldüler ve önde mücadele yapıyorlar. Orta kulvarda üçüncülükte üç numaralı Haberkan'ı izliyorum. Öz Haber'i gerilerden mücadeleye katılmaya çalışıyor. Çırağan dördüncülükte yedi sekiz boy kadar gerilerinde Yücelay var. bin sekiz yüz geçildiğinde Turbo iki buçuk boy kadar önde. iki numaralı Dayala onun peşinde yaklaşık yüz metre kadar geride. üç numaralı evet Haberkan'ın çabaları var. Haberkan'ın iki boy kadar gerisinde bin altı yüz geçirirken bir numaralı Çırağan beş altı boy kadar geride yedi numaralı Yücelay'ın çabaları var. Yücelay'ın dışına beş numaralı Öz Haber geldi. Öz Haber'in iki boy kadar gerisinde dört numaralı Kafkaslı, beş boy kadar geride dokuz numaralı Darbe, onun da üç boy kadar gerisinde altı numaralı Tarakçı var. bin iki yüz metre start yerini farkı yaklaşık dört boya kadar çıkartan on numaralı Turbo önde geçiyor. iki numaralı Dayala farkın açılmamasına çalışıyor ancak bin iki yüz geçildiğinde hala dört boy kadar gerisinde Turbo'nun, yine yaklaşık elli metre kadar geride. Üçüncülükte üç numaralı Haberkan'ı izliyorum. Haberkan'ın yaklaşık bu metrelerde iki boy kadar gerisinde yine bir numaralı Çırağan. Onun sağısına beş numaralı Öz Haber sokuldu. Öz Haber'in iki buçuk boy kadar gerisinde yedi numaralı Yücelay. Yücelay'ın iki buçuk boy kadar gerisinde dört numaralı Kafkaslı, yedi sekiz boy kadar geride dokuz numaralı Darbe, onun da dört boy kadar gerisinde altı numaralı Tarakçı. sekiz yüzü de farkı beş altı boya kadar çıkartan on numaralı Turbo önde geçiyor sayın yarışseverler. Buralarda yürüyüp ikinciliğe beş numaralı Öz Haber girdi. Dayalanın dışından bir numaralı Çırağan üçüncülüğe giriyor. Dışına da dört numaralı Kafkaslı sokuldu. iki boy kadar geride de yedi numaralı Yücelay var. Son altı yüz geçildiğinde beş boy kadar on numaralı Turbo önde. beş numaralı Özhaber'in dışarıdan Çırağan'ın, onun dışından da dört numaralı Kafkaslı'nın pozisyonu aldığını izliyorum. Virajı yaklaşık dört at boyu kadar on numaralı Turbo önde döndü. beş numaralı Özhaber'in, bir numaralı Çırağan'ın dışarıdan dört numaralı Kafkaslı'nın atakları var. Son iki yüze doğru geliyor. üç at boyu kadar bariyer dibine yakın Turbo önde. Kafkaslı orta kuvadan atağa kalktı. İkinciliğe girdi. Farkı azaltmaya çalışıyor. Son yüz metreye doğru iki at boyu kadar Turbo önde geliyor. Kafkaslı saldırıyor. Bir at boyu kadar Turbo önde. Kafkaslı geliyor. Turbo'yu yakalamaya çalışıyor. Az farkla Turbo önde. Kafkaslı geliyor. Aynada Turbo'yu yakalıyor. Evet sayın yarışseverler. Müthiş bir final. dört numaralı Kafkaslı on numaralı Turbo'yu aynada yakaladı. Avantajlı gözüküyor. Bakalım hangi safkan kazandı? Bununla ilgili kararı varış hakemleri bildirecek. Üçüncü bir numaralı Çırağan oldu. Dördüncü de beş numaralı Özhaber. altmış birinci Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusunda on numaralı Kafkaslı tam aynada on numaralı Turbo'yu yakaladı. Hangi safkan kazandı? Bunu varış hakemleri bildirecek.